Herkese selamlar. Sağlam Spor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün World Soccer Champs oynuyoruz. Şu Nazilli Belediyespor bu daha önce açtım şeyi. Onu boş verin. Pro Data Pack onu yaptık. Yarı profesyonel yani çok iyi değilim. Kulüpler milli takımlar. Kulüplerden başlayalım ya. Türkiye. Aynen. Türkiye'den başlayacağız. İki tane takım verdi bize. Bayburt Spor bir de Konyaspor. Bu Konyaspor çok kötü biliyorum ben. Bunlar 3. ligde falan bayağı kötüler yani. Yönetime geçelim o zaman. Kariyer başlangıcı dedi. Güzel bir kariyer olur umarım. Yönetim ve taraftarlarla kulübe hoş gel... Yok pardon. Yanlış söyledim. Yönetim ve taraftarlar kulübe hoş geldin diyor oğlum. Bunun L'si niye yok mu? Küme düşme hattından uzak dur. Üçüncü sezon yani 3. ligde küme düşme var mı oğlum? Nasıl bir şey küme? Aa varmış lan. Daha ne kadar aşağı düşüyor. Neyse. Hazırlık maçı diyor. Şurada maçı atlı seçeneği var. Onu atlayıp çünkü hazırlık maçlarını oynamak istemiyorum. Sonra da bir bir kaldı zaten. Okan Sarı. Genç oyuncu 420 bin lira para verdi Giresunspor. Şimdi 465 oluyor. Biz onunla güzel forvet alabilir miyiz acaba? Milliyet boş ver ya. 22 yaş altı olsun. Bu çocuk kaç yaşındaydı? Pardon kaç şey vardı? 57. Hmm. O zaman 55-60'lara alacağız. 55 60 59'da çok güzel bir şey var bak şurada. Ya, bir tık ilerletsek. Uf işte bu bak aradığım şey buydu. Bunun gibi şeyler. Şu adam, şu çocuk S. Armstrong bilmem ne işte. Çocuk çok güzel gibi duruyor ama işte bizim de ona paramız yetmez. Transferler listede diyelim.
Arda Köksal. Transferler yükledi. 58 yaşın 58 derece 18 yaş. Şurada bir şey gördüm. 59 20 yaşında. 57 17 yaşında. Bizimki kaçtı? 57. Bir şey diyeyim mi? Bunu satalım ya. Aynen. Çok güzel oldu. O 17 yaşında olanı alalım. Hatta ne diyorsunuz? Oğlum bu Leao değil mi? <laughs> Rafael Leao. Yani Rafael Leao vardı şeyde. Milan'daydı sanırım. Onun çakması gibi bir şey. Heh, takım. Yılmaz Türk. Kardeşim bir şey yapalım ya. Kaleci alalım. Böyle acilinden bir kaleci. En son ne yapıyorken şeye bakacaktık. 285'e. Bu gelirse var ya çok iyi olur biliyor musun? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel bir kaleci bulduk en azından. Felix. İki tane kalecimiz oldu. Ne yapalım iki tane kaleci? Şimdi ne oynayalım? 4-3-3 oynayacağız. Yani 4-3-3 bence en iyi şeylerden birisi. Şöyle 58'lik heh, Leao. Daha yeni aldığımız adam. Şöyle bir düzen yapalım. Aynen. Böyle sonra orta sahalarımız böyle. Evet, bu seneki takımımız böyle. Yani başka yapabileceğim şey bunun şutu 60, hız 50 böyle. 79 hızı daha fazlaymış yani. Tamam. Şunların şutlarına bakacağım. 68, 60, 59. Ha, bu şey de oynuyormuş ama oynatmayacağız yani orta sahada oynuyormuş bu Şahin. Kavaklı'yı mı alsak acaba Ali Ateş'i mi alsak? Hmm. Ali Ateş kalsın ya, genç oyuncu daha genç yani. O zaman maçı atlayalım. Hazırlık maçlarını oynamayacağız.
Umarım iyi bir sene olur. Hepimiz açısından. Oha, 5-0 ne lan? Real Madrid Frankfurt Avrupa Süper Kupası. Erzincan Spor. Ligdeki ilk maçımız başladı. Erzincan söyleme. Erzincan için atak fırsatı diyecektim, diyemedim. Cumhur Yılmaz Türk. Cumhur, Rafael Leao. Direkt Leao diyeceğim ya ben bunu. Şöyle bir vursak. Ah be. Çok güzel girerdi biliyor musunuz? O girerdi. Dakikaya 23. Erzincan için atak fırsatı. Şöyle kaysam. Aha, mal etti lan bizim adamları. Heh. Kaan Akon. Erzincan bir daha atak fırsatı yakaladı. Felix. Felipe Felix. Çok güzel kurtardı. Oğlum yeter lan, daha atak yapma. Hı, güzel, bizim adımıza bir atak fırsatı. Şuraya kadar gideceğim. Heh, bizim alan şurada boş. Çok güzel. Gökhan Göksu. Rahat bir goldü. Erzincan için atak fırsatı. Şöyle kaysak of geçti. O pazara yolladı. Sakın. Ah, çok güzel, çok güzel. Allah'ım. Korktum bir anda. Bayburt. Şöyle ah be, yukarıdan gitmese iyiydi. Biraz daha yavaş bir Erzincan. Peki. Felipe Felix. Şeylerimizi yapalım. Orta sahaya şöyle yapalım. Biraz daha geride kalsın. Erzincan için atak fırsatı. Çok güzel Felipe. Çok güzel. Sanırım biz kazanacağız ya. Erzincan Spor aynen. Kazandık. 1-0. Bursaspor birinci. Ah be. Bursa vardı bir zamanlar. 2010'da adamlar şampiyon olmuştu. Genç Osman Stadyumu, Fethiye Spor.
Geri döndüm arkadaşlar. Reklam çıkmıştı. Fethiye Spor'la maçımız. Bizim için güzel bir atak fırsatı. Gökhan Göksu. Gökhan yaptı koşusunu Gökhan. Gökhan çok güzel bir gol. En köşeye vurdu Gökhan. Bayburt gol. Şimdi şöyle gitsem. Şöyle geri çeksem. Şöyle bir pas versem. Gökhan oradan yazar mı? Yazdı. Çok iyi Gökhan. 2-0 oldu. Daha dakika 15. 15. Fethiye. Şöyle kaysak. Hani topu. Heh, aynen. Güzel ya. Fark olur inşallah yani. Fethiye bir daha geliyor. Fethiye Felix çok rahat kurtarış. Dakika 60'a geldik bile. Birazdan değişikliklerimizi yapacağız. Yapma lan. Hop. Heh, tamam. Tamam. Güzel. Dakika 70 oldu. Değişikliklerimizi yapalım. Adamlarımız ölmesin. Bunlar şu ikisini değiştireceğim. Kartlı'yı alacağız tabii ki. Şimdi geri şöyle çeksem çok iyi olur. Basıncı düşürelim artık. Zaten 2-0 olmuş. Oh, çok güzel bir gol. Tuncay Kılıç. Çok efsane bir gol. Şeyi defansı çevireceğim. Defansı çekelim adamları biraz. Çok güzel. 3-0. Rahat bir maçtı yani bizim açımızdan. Ali Ateş Kılıç. Tamam. Ankara Demirspor. Al onu. Ah be, alamadım. Hadi. Ya kardeşim illa girmesini bekliyorsunuz. Bırakıyorum alın diye. Bu arada Serik Belediyespor fantastik gol attı. Hadi be. Ah. Ah be. Dedim ki gol olmaz dedim. Neyse bizim için bir atak fırsatı.
Cumhur Yılmaz Türk. Öyle pasımı atarım. Ya o nasıl şuttu ya? Çok kötü şut çekti. Şimdi adamı verdim. Çek onu. Ya. Aha. Görmedim. Neyse sıkıntı değil. Daha ilk yarı yeni bitti. Ankara için atak fırsatı. Uf, çok iyi. Çok iyi refleks yani, çok anında konuşalım. Çok anında şey yaptım. Onları olacağını tahmin ettim. Oo, bir pazara göndermiş bizi. Felix. Değişiklikler. Böyle yapalım değişikliğimizi. Defans zaten çok fazla yorulmuyor. Çok iyi Felix. Ofansif yapacağız. Hadi. Alo. Neyse olur. Yani her zaman maç kazanacağız diye bir şey yok. Şeylere bakacağım ya. Bunların potansiyeli. Ofu 92 potansiyel. Yani tabii bu takımda olmaz. Bu takımda maksimum 74 olur yani. Baksanıza 6 seviye şey antrenman. Ama öyle güzel bir antrenman olan bir takım mesela Ajax'a falan bu adam çok iyi gelişir. Şu maçımızı da yapıp videomuzu artık bitirelim. Maç atlamış yok, oynayalım onu. Sarıyer'e karşı. Sarıyer için atak fırsatı. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Şöyle. Tamam, güzel Felix. Bu arada ulusal kupaymış bu. Yani Ziraat Kupası. Bayburt Göz. Ali Ateş. Gökhan'a verdi. Gökhan. Gökhan çok uzak. Orada Gökhan'ı iyi gördük. Dakika 30. Bizim için bir atak fırsatı daha.
Ya oğlum. Yanlış yaptım oğlum. İkinci yarı başladı. Bayburt evet. Zaten daha diyecektim. Geldi. Gökhan. Gökhan'ı ben bayağı gol attıracağım ya. Değişiklere geçelim. Şöyle yapalım. Yani benim genel değişiklik şeyim bu. Yani. Çünkü defansdan fazla yorulmuyor. Evet. Üçüncü golü de atarsak şey yapacağız artık. Düşürelim yani. Elini onu. Hop bir çalım. Bir çalım daha. Furkan Özcan. Yedeklerden girdi. Basıncımızı düşük. Defansif yapalım. Furkan Öztürk. Çok iyi. Ah be. Hop alsanız oğlum. İlla o gol olacak değil mi? Çok güzel. 3-1 aldık. Ligde kaçıncıyız? Üçüncü. Ligde üçüncüyüz. Sivas Belediyespor takvimde aynen. O zaman arkadaşlar yani bugünlük video bu kadar olsun. Hatta şu maçı da atlayalım, öyle bitirelim videoyu. Rafael güzel. En azından maçta kazandık. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Daha başka videolar için, futbol videoları için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani çok sıradan bir söz. Benim söyleyesim geldi. Sarıyer size eleyeceğiz zaten. Yani bunun artık rövanşı yok, her türlü yeneceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.